Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde sağlık çalışanlarına kan transfüzyonu hizmetleri üzerine etkinlik düzenlendi. Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde kan transfüzyon hizmetlerine yönelik etkinlik düzenlendi. Fırat Üniversitesi Hastanesi konferans salonunda gerçekleştirilen etkinliğe hastane yönetimi, hastane klinik sorumlu hemşirelerinin yanı sıra özel ve kamuda görevli sağlık çalışanları katıldı. Fırat Üniversitesi Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doçent Doktor Gökhan Artaş, sağlık sektöründe birinci çalışma prensiplerinin sıfır hata noktası olduğunu söyledi.
Teknolojisindeki hızlı ilerlemeler ve sağlıkta bunu takip etme isteğiyle birlikte hepimiz bir yarış içerisindeyiz. Tüm alanda olduğu gibi sağlık sektöründe de birinci çalışma prensibimiz sıfır hata noktası. Peki sıfır hata noktasına ulaşabilmenin en sağlam yolu ne? Bizim nezdimizde kalite. Kalite büyük bir ekiptir. Kalite büyük bir ailedir. Tabii ki kalite ekibi ve kalite yönetimi olarak sadece ekibimizle değil, tüm çalışanlarımızla birlikte el ele vererekten kaliteli bir noktayı ve sıfır hatayı yakalamaya çalışıyoruz. Fırat Üniversitesi Hastanesi olarak da imkanlarımız dahilinde standartlara uygun bir şekilde kalitede ilerlemeye çalışıyoruz.
Fırat Üniversitesi Hastanesi Hematoloji Bilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Ayşe Uysal, kan transfüzyonunun ilkelerinden bahsetti.
Kan ürünleri ve kan ürününün transfüzyon yönetimi ve ilkelerinden bahsedeceğiz bugün. E, transfüzyon, transfüzyon yaparken amacımız kan volümünü, azalan kan volümünü yerine koymak ve böylece dokuların azalmış olan oksijen transportunu tekrar sağlamak, kanama ve koagülasyon bozukluklarını düzeltmek, immünolojik yetersizlikleri düzeltmek amacımız. Ama bunu yaparken, bu kan ve kan ürünlerini kullanırken en önemli konu transfüzyonun gerçekten gerekli olup olmadığına karar vermek gerekiyor. Bunlar nasıl hazırlanıyor? Bunlar hepsinin ana bileşeni tam kan. Tam kanın santrifüj edilerek ayrıştırılmasıyla öncelikle eritrosit süspansiyonu ve plazma, trombositten zengin plazmaya ayrıştırılıyor.
Fırat Üniversitesi Hastanesi Kan Merkezi Sorumlusu Meral Töngürsul, transfüzyon hizmetlerini anlattı.
Merkezleri Kan ve Kan Ürünleri Kanunu'nun beş bin altı yüz yirmi dört sayılı kanununa göre işlevini göz-, yürütmekte. Bu kanunda transfüzyon merkezleri acil kan, acil durumlar dışında kan ve kan bileşeni alma yetkisi olmayan, bağlı bulunduğu bölge kan merkezinden e, trans, e, kanı temin eden ve çapraz karşılaştırma, bunun dışında ek, e, gerekli olan testleri yapan ve hazırlayan bir.